Bu sene Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mevlidinin 1500. Yılına denk geliyor. Kurulumuz çalıştı, Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz, İrşad Daire Başkanlığı'ndaki arkadaşlarımız çalıştı. Ve bu sene 1500. Yıl olarak kutlamanın doğru olduğu kanaat ortaya çıktı. Bütün toplumun, bütün ülkenin, bütün ülkenin kurumlarının ve şahıslarının sahip çıkmasıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajının günümüze taşınmasına bir katkı sunmaya çaba gösteriyoruz. Tekrar teşekkür ediyor, hayırlı olmasını diliyor, hürmetlerimi sunuyorum.